Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki, bana fakirleri, bana muhtaçları getiriniz. İnnekum tunsarune, innekum turzakune ve tunsarune bi duafaikum. Allah Azze ve Celle size o fakirleriniz, mazlumlarınız, muhacirler onlar vesilesiyle yardım ediyor. İki buçuk, üç milyon muhacir buraya geldiler. Siz dediniz ki, Efendimiz Aleyhisselam buyurdular, Taamul vahidi yekfil isneyn. Bir kişinin yemeği iki kişiye yeter. Biz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyiz. Ey Bağdat'ta, Şam'da, Kahire'de evi yıkılanlar, Allah'ın inayetiyle biz buradayız. Biz Osmanlı'nın evladı, Osmanlı'nın ahfadıyız. Ekmeğimizi, soframızı sizinle paylaşmaya hazırız dediniz. Allah'ın inayetiyle Rabbim, Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetine olan iltifatınız, merhametinizden dolayı sizi tarihin en zor zamanında, en zor coğrafyada bütün saldırılara, bütün tecavüzlere rağmen muhafaza ediyor kardeşlerim. İşte bu yardımla Allah'ın inayetiyle yeniden büyük fetihlerin yolu açılacak, önü açılacak. Salahaddin Eyyubi Hazretleri, Kudüs'ün esareti tam doksan yıl devam etmiş. Önce camileri doldurmuş, sonra tekkeleri karargah haline getirdi. Tesbih olan ellerde kılıç da olacak dedi. Kadınlar tesettürlerine, çarşaflarına riayet etsin buyurdu. Bütün bunlar yerine gelince ümmet kardeş olacak. İnne hâzihi ummetukum ummeten vahide. Sonra ellerini kaldırdı. Ya Rab dedi. Kürtler, Türkler, Araplar yeniden aynı sancak altında toplandılar. Camilerimizi doldurduk. Tekkelerimizi karargah haline getirdik. Şimdi şehadete hazırlanan on binlerle Kudüs'e yürüyoruz. Kudüs'ün kapılarını aç bize ya Rabbi dedi. Kardeşlerim, Allah'ın inayetiyle şu lebalep dolan Sultan Fatih Camii, şuradaki salih insanlar, şuradaki hocalarımız, alimlerimiz bu halimizle biraz sonra ellerimizi kaldıracak. İstanbul hazır ya Rabbi. İstanbul, Kudüs'ün, Şam'ın, Muhammed Mürsilerin hürriyeti için hazırız. Büyük yürüyüş için ümmete imdad eyle ya Rabbi.